Gördüğüm iki silonun altı açıldı. Patlamanın nedenini henüz bilemiyoruz. Limanla ilgili herhangi bir bağlantı yok. Çevreye zarar veren bir patlama değil, biz şu an elli metre mesafesinde duruyoruz, dedi. Kocaeli İtfaiye Daire Başkanı Ömer İslamoğlu ise, beş yaralımızın olduğunu biliyoruz, ambulanslarla hastaneye sevk ettik. Şu anda hafif olarak görüyoruz, bir tanesi daha ağır gibi. Patlamanın nedenine dair henüz bir bilgimiz yok, ifadelerini kullandı. C N N Türk muhabiri Çağdaş Evren Şenlik canlı yayında, Gölcük mevkindeki her bir noktadan duyuldu. Bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine T E M ekipleri de gitti. Saatler on dört kırkı gösteriyordu ki Derince Limanı'nda patlama oldu. Dumanlar gökyüzünü kapladı, dedi. Buğday S I L O L A R I N D A N birinin patladığı öğrenildi. C N N Türk muhabiri Hasret Kaya ise, buğday silolarından birinin patladığı öğrenildi. Bir geminin o noktada buğday alırken gerçekleştiği düşünülüyor. Çevrede hızla tedbir alındı. Buğday silosundan kaynaklı dedik ama orada periyodik bir bakım yapıldı mı yapılmadı mı? Gaz sıkışmasından kaynaklı mı oldu, yetkililer henüz açıklama yapmadı. Önümüzdeki süreçte bu netleşmiş olacak. Bölgeden aldığımız bilgi böyle. Liman sahasında bazı kısımlarda tedbirler alındı, dedi.